Bu insanların söyledikleri eğer ihlasımıza ihlas katıyor, imanımızı kavileştiriyor, ibadete olan rağbetimizi, azmimizi arttırıyor, bizi takvaya yönlendiriyorsa eyvallah. Ama yok anlatılan şeyler nefsimizin hoşuna gidiyor. Böyle gitmemiz gereken yolu sözle kısaltıyorsa, kulluk görevlerimizi ortadan kaldırıyorsa, meseleleri böyle birleştirerek, birbirine karıştırarak, atla butla bir yol çiziyorsa bize, dikkatli olalım. Yoksa meseleyi şundan duymamız, bundan duymamız bizi sorumluluklardan kurtarmaz. Biz kuluz ve bizim mükellefiyetlerimiz var. Bu din bize vaaz edilmiş. Bu dinin mensubu biz olduğumuz gibi mesulü de biziz, muhatabı da biziz. Alimlerin görevi sadece bize yardımcı olmak. Mübhem olan meseleleri bize açıklamak. Yoksa biz dinimizi hiç kimseye ısmarlayamayız. Kimseye ısmarlayamayız. Bediüzzaman'ın güzel bir sözü vardır Said Nursi Hazretlerinin. Dine en büyük zararı verenler dinde ihmal gösterenlerdir der. Dini konularda ihmalkar davranandır. Yarım doktor nasıl candan ediyorsa, yarım hoca da insanı imandan eder. Meselelere yarım yamalak vukufiyet, insanın dinine, imanına, ibadetine zarar verir. Günümüzde ne yazık ki bu tür din alimlerine sıkça rastlıyoruz. Onun için insanımız tutarlı ve dengeli bir din imajına sahip olamıyor ve büyük bir boşluk oluşuyor. Dolayısıyla da toplumda başıboşluk, kargaşa içinde bocalanıp duruluyor. Hiçbir alimin sözünü veya hiçbir kitabın kavlini maalesef bağlayıcı olarak bu sefer göremiyoruz. İtimat sarsılıyor. Adama kitap da söylesen kabul etmiyor adam. Bir sefer adamın sütten dili yanmış. Artık su da getirsen üflemeye başlıyor. Kitaplara da inancı kalmıyor. Bu çok acı bir şey yani. Cenab-ı Hak bizi gerçek bilgiden, bizi hidayete, istikamete erdirecek, bizi takvaya ulaştıracak ilimden, amelden, ihlastan mahrum etmesin. Ve bu konularda bize örnek olacak, öncü olacak alimlerimizden, salihlerimizden bizi uzaklaştırmasın. Bize ilimden, amelden feyz almayı, muhabbet duymayı, zevkle, şevkle, azimle, azimetle, gayretle bunlara yapışmayı lütfeylesin.